Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videomuzda bölme işleminde terimler arasındaki ilişki konusunu öğreneceğiz.
Sevgili çocuklar, 4 arkadaş annemin yaptığı 13 kurabiyeyi eşit şekilde paylaştık. Her birimizin kaçar tane kurabiye yediğini bulalım. Bölme işlemindeki terimleri hatırlayalım çocuklar. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan.
Şimdi çocuklar, burada okuduğumuz soruya göre bölme işlemindeki terimlere bir bakalım. Bölünen, paylaştırılan kurabiye sayısıydı. Onu burada görüyorsunuz. 13 tane. Bölen, kurabiyelerin paylaştırılacağı çocuk sayısıydı. O da burada zaten var. Bölüm, çocuk başına düşen kurabiye sayısı. Onu da burada görüyorsunuz. Kalan da artan kurabiye sayısı. O da zaten burada var.
13 kurabiyeyi 4 arkadaşa paylaştırdık. Üçer kurabiye düşmüştü değil mi çocuklar? Bunları altlarına yazdık. Peki kaç kurabiyemiz artmıştı? Bir kurabiye artmıştı. Artan kurabiyeye kalan diyoruz. Bölme işleminde paylaştırılamayan sayı kalandır çocuklar.
Çocuklar, bölme işleminde bölünen sayıyı bulmak için bölenle bölümü çarparız ve varsa kalanı da üzerine ekleriz. Şimdi burada yapalım işlemimizi. Bölen sayı 4, bölüm 3. Önce ikisini çarpıyoruz. 4 kere 3 12. Kalan var mıydı? Evet vardı. Bulduğumuz sonuca kalanı ekliyoruz. 13 oldu. Burada bulduğumuz sayı bölünendir çocuklar. Demek ki işlemimiz doğru. Yani çocuklar, bölme işlemindeki terimler arasında gördüğünüz gibi bir ilişki vardır. Bölenle bölümü çarptık, kalanı ekledik, bölüneni bulduk.
Bu sayfadaki örneklerimizi birlikte çözelim. Hatta şöyle yapalım. Bu sayımızın adı neydi? Bölünendi. Bölünen sayımızı buraya yazalım. Buradaki sayımızın adı neydi? Bölendi. Onu da yazalım. Şimdi bizim bulmamız gereken bölüm ve kalan. Onları da bulalım. Bölmede ne yapıyorduk çocuklar? En büyük basamakla başlıyorduk bölme işlemine. En büyük basamağımızın üzerine bir nokta koydum. 5'in içerisinde 5 var mı? Var. Bir tane. 1 çarpı 5, 5 eder. 5'ten 5'i çıkardığımız zaman 0 kalır. 1 aşağıya indiriyoruz çocuklar. Yukarıdan sayıyı indirip işlemimize devam etmemiz lazım. Ama 1 5'ten küçük olduğu için işleme devam edemiyoruz. Böyle bir durumda bölüm kısmına ne yapıyorduk? Bir tane 0 atıyorduk çocuklar.
Şimdi 1'i aşağı indirdik ya çocuklar. Bunu şöyle de yapabiliriz. 1'in içerisinde 5 var mı? Yok. Yani 1'in içerisinde 5 0 kere var. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bölünen ile böleni yazmıştık. Bölümü de bulduk. Bölüm kaç çocuklar? 10. Kalanımız var mı? Var. O kaç? O da 1. Şimdi yaptığımız işlemin doğruluğunu kontrol edelim. Ne yapıyorduk? Bölen ile bölümü çarpıp kalanı ekliyorduk. 10 çarpı 5 eşittir. Kaç eder? 50. Kalanımız da vardı. Kalanı da ekliyoruz. 50 artı 1, 51. Bölünen sayıyı bulduk. Demek ki işlemimiz doğru. Bir sonraki işlemimiz en büyük basamaktan başlıyorduk. 8'in içerisinde 7 var mı? Var. Kaç kere var? 1. 1 çarpı 7, 7 eder. Buraya yazdık. Sonra çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 8'den 7 çıkınca 1 kalır. Buradaki 2'mizi 1'in yanına getirdik. Yeni elde ettiğimiz sayı 12. Şimdi 12'nin içerisinde 7 kaç defa var ona bakacağız. 12'nin içerisinde 7 bir defa var değil mi çocuklar? Çünkü 2 defa olursa 14 ediyor. Buraya 1 yazdık yine. 1 çarpı 7, 7 eder. 12'den 7'yi çıkarıyoruz. 12'den 7 çıkınca kaç kalır çocuklar? 5 kalır. Evet. Kalanımız 5. Şimdi işlemimizin sağlamasını yapalım. Bölen çarpı bölüm artı kalandı. Yani 11 çarpı çarpı 7 eşittir. Kaç eder çocuklar? 7 kere 1 7. 7 kere 1 7. Kalanımız kaç? 5. 77 sayısına 5'i ekleyeceğiz. 7 artı 5 12. 12'nin ikisi elde var 1. 7 ile de 1'i toplayınca 8 eder. Gördüğünüz gibi burada bölünen sayıyı bulduk. Demek ki işlemimiz doğru. Şimdi buradaki terimlerimizi yazalım. Bölünen sayımız 82. Bölen sayımız 7. Bölümümüz 11. Kalanımız 5.
Diğer sayfaya geçtik çocuklar. En soldaki basamaktan, yani en büyük basamaktan başlıyoruz. 8'in içinde 8 bir defa var. 1 kere 8, 8 eder.
Şimdi çıkarma işlemimizi yapalım. 8'den 8 çıkınca 0 kalır çocuklar. 0'ın içinde 8 olmadığı için diğer 0'ı aşağıya indirdik. Şöyle yapalım. 0 8'den küçük olduğu için buraya bir 0 koyuyoruz çocuklar. Yani 0'ın içinde 8 0 kere vardır. O yüzden buraya 0 koyduk. Şimdi bulduğumuz sonuca göre terimleri yazalım. Bölünen sayımız kaç? 80. Bölen sayı 8. Bölüm 10. Kalan 0. Acaba yaptığımız işlem doğru mu? Bir kontrol sağlayalım. Bölümle böleni çarpıyoruz. Varsa kalanı ekliyoruz. 10 çarpı 8 80 eder. Kalanımız zaten 0 çocuklar. 80'i bulduk. Yani bölünen sayıyı bulduk. İşlemimiz doğru. Diğer işleme bakalım. 8'in içinde 3 2 kere var. 2 kere 3 6. 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. 3'ü aşağıya indiriyoruz. 23'ün içinde 3 7 kere vardır çocuklar. 7 kere 3 21 eder. 3'ten 1 çıktı 2 kaldı. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. Yaptığımız işlemi bir kontrol edelim. Bölenle bölümü çarpıyoruz. Şurada çarpalım. 27 çarpı 3. 7 kere 3 21. Elde var 2. Aklımızda tutalım. 3 kere 2 6. 2 de elde 8. Kalan var çocuklar. 81'e kalanı ekliyoruz. 2 1 daha 3. Burası da 8. 83 bulduk. Yani bölünen sayıyı bulduk. Bölünen sayı 83. Bölen sayı 3. Bölüm 27. Kalan da 2. Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk.
Kendinize çok iyi bakın.
Tekrar çalışması yapmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.